Selamlar çok değerli güzel dostlarım. Kalbinizde ve e, ruhunuzda bana yer açtığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi cani gönülden selamlıyorum. E, umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. E, Rabbim her zaman yolunuzu, bahtınızı ve şansınızı açık etsin diliyorum. E, ben her zaman sizinleyim. Sizler de inşallah e, her zaman benimle olursunuz. E, kanalıma gösterdiğiniz ilgi, güven ve alakaya inanılmaz teşekkür ediyorum. Ne kadar teşekkür etsem kelimeler kifayetsiz kalır. İyi ki varsınız, iyi ki cansınız bir tanelerim. E, bugün üç kart seçeceğiz. üç kartla ilişkiyi sorgulayacağız. Akabinde de sizin niyetinize, bütünün en yüce hayrına, zamansız zamana niyet ettiğim e, kahve telvelerinde e, ilişkiyle alakalı soru cevap sorulara cevap arayacağız bir tanelerim. Şimdi üç kartımızı seçelim. Bakalım kartlarımız bize ne diyor? İlişkimizle alakalı neler söylüyor? İlişkimizdeki inişler, çıkışlar, gelgitler, tutarsızlıklar neden? İlişkim düzelecek mi? Hayra işaret ediyor mu? Bunlara bakacağız. Öncelikle kupa onlusu, özellikle ayrı olanlar e, ilişkileriyle alakalı çok kısa bir süreç içerisinde haber alacaklar. Sakın umudunu kaybetmesinler. Çünkü neden? E, kupa onlusu kartı haber almanızla birlikte ilişkinizin doğru çizgilerde ilerleyeceğini ve aynı zamanda hayalini kurduğunuz gelecek, hayalini kurduğunuz evlilik dozunda birbirinize tekrardan verdiğiniz sözleri, yarım kalmış ilişkideki bir takım dengeleri sağlayacağınızı ifade ediyor. Yani haber gelecek ama boş bir haber gelmeyecek. İletişim sağlanacak ama boş bir iletişim sağlanmayacak. Yani yine kavgalar, yine anlaşmazlıklar, yine ayrılıklar söz konusu olmayacak. Sabit bir geliş var, sabit bir iletişim var. Bu sabit iletişimde sizin ilişkinizi e, umduğunuzun çok daha üstesindeki mutluluklara sürükleyecek, bilginiz olsun. Çünkü neden? Savaş arabası kartı gelmiş. Aklınızdaki kişi ne kadar suskun gibi dursa da, ne kadar size verdiği sözlerin ardında durmasa da, ne kadar size e, mahcubiyet yaşasa da e, şu anki durumunda, şu anki güncel enerjisinde ilişkinizle alakalı, ilişkinizi iyileştirmek adına büyük bir savaş, büyük bir mücadele içerisinde. Belki ailesiyle çatışıyor, belki yasak aşk ilişkisi adı altındasınız. E, kağıt üzerindeki evliliğini sonlandırmak için bir zemin hazırlıyor. Belki arkadaş ve dost çevrenizdeki bazı işgüzar insanların çelmesine takıldınız. Bunlara artık hiçe sayıp gerçekten doğru olanı yapıyor ve e, savaşıyor. Maddi savaşıyor, manevi savaşıyor ve aklınızdaki kişi gelecek zaman dilimi içerisinde maddi, manevi, ruhsal, duygusal sizin ardınızda kocaman bir güç olmak için mücadele edecek. Aklınızdaki kişiye çok çok fazla şans vermişsiniz. İlişkinizde çok fazla inişler çıkışlar olmuş. Onun ilgisizliği, alakasızlığı, onun size karşı e, ufak tefek yalan beyanları ve e, sizi hiçe sayma dengesi olmuş. Ama bunların hepsi her zaman olacak diye bir kaide söz konusu değil. İlişkinizi iyileştirmek isteyen bir aşk tılsımı görüyorum. Karşılıklı bir aşk varlığını görüyorum. Bunu gönül gözümde çok net olarak hissediyorum. Kartlar da zaten ele veriyor.
E, açıkçası aklınızdaki kişiyle alakalı problem ve sorunlarınızı aşmak üzeresiniz. Bunun için biraz daha sabırlı olun. Çok yakın bir zaman dilimi içerisinde ilişki konusunda, ikili ilişkilerde hayatında sıkıntıları olan, birbirine sırtını dönen, ailevi zorluklara takılan e, yahut platonik gibi ilişkisi gözükenlerin arasında çok büyük dengeler kurulacak ve bu dengelerin kurulmasıyla birlikte e, yaptığınız fedakarlıklar, gösterdiğiniz emekler, ilişkinizdeki masumiyet yerini huzura, mutluluğa ve tutkulu bir aşka mutlaka bırakacak. Peki her şey çok mu güzel olacak? Hayır, her şey çok güzel olamaz. E, bu sadece bir toz pembe çizmek olur. Çünkü neden her şey çok güzel olamaz? Hayatın getirdiği bazı zorluklar var ve partneriniz de çok kolay bir kişilik değil. Egolu, bencil ve e, her şeyi ben bilirim dengesi çok fazla ön planda. Bu enerjiyi alıyorum. Bir de e, çok yanlış anlama, yanlış algılama var. Çünkü aşağılık kompleksi var. Bu kompleks yüzünden e, size olan dengeyi tam olarak kuramıyor. Bunlar sıkıntılar. Bir de bilinçaltında ve zihninde kıskançlıkları var. Sana sahip olma, sana ait olma duyguları ile kıskançlıklar doğrultusunda seni kısıtlamaya alacak ama bu kısıtlamalara verdiğin taviz gelecekteki mutluluğunuza sebep olacak. Bu yüzden baştan taviz vermeyerek onun kıskançlıklarını, aşırı kıskançlıklarını dengede tutabilecek olan tek kişi sensin. Bilgin olsun. Ee, bakın kupa beşlisi. Dişil enerjileri haber bekliyor. Dişil enerjileri en kısa süreç içerisinde ilişkileriyle alakalı haber alacaklar. Çünkü dişil enerjilerin artık adım atacak bir dengesi kalmamış. Ee, karşı taraf o kadar çok yıpratmış, o kadar çok son noktayı koymuş ki artık adım atması gereken kişi eril enerjisi olarak yansımış. Dolayısıyla da eril enerjisi e, mutlaka adım atmak zorunda. Bu kadar sevgi, bu kadar aşk, bu kadar tutku ve bağlılık varken bu ilişkiyi bitirmek mümkün değil. Kadersel çizginiz de var aynı zamanda. Ee, bir önceki videomda e, adını hatırlayamadığım bir can dostum iş ile alakalı da bakar mısınız demiş de e, onun için şimdi aklıma geldi de bir kart seçelim. Bakalım işlerle alakalı, kariyerle alakalı, geleceklerinizde hangi dengeler kurulacak buna bakalım. İşsel sıkıntıları olanlar da bunu e, canı gönülden dinleyebilirler. Yine hepinizin enerjisine, kolektifin en yüce hayrına bir kart seçiyorum bakalım. Kupa yedilisi gelmiş. Özellikle e, ilişkiler ve işsel olarak, maddi ve manevi olarak şu an köşeye sıkışmış canlarımın arasında çok büyük dengeler kurulacak ama e, biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hani kariyer babında çaldığınız her kapılar kilitlenmiş, imza sirküleri askıda kalmış, atama bekleyenler e, çok fazla savrulmuş. Buna istinaden ekonomik borca saplanan canlarım çok fazla figan feryat içinde. E, ama biraz daha sabırlı olsunlar, umutlarını yitirmesinler. Çünkü kupa yedilisi kartı işsel olarak haber alabileceğinizi, yeni iş başlangıcı yapanlar için de e, Bir takım evrakların e, askıda olduğunu, yani başvurularınıza net cevap gelebileceğini bu kart bize onaylıyor açıkçası. İnşallah Rabbim herkesin nasibini bol versin. İş ile alakalı sıkıntılı olanları da e, darda ve zorda bırakmasın diliyorum. E, şimdi fincanımıza bakalım, telvelerimize bakalım. E, tabii ki de hepinizin niyetine e, yudumladım. E, hepinizin enerjisine odaklandım. Siz de niyetinizi alın, odaklanın. Bakalım telvemizde neler var. Öncelikle iki tane yolunuz var. Gitmek istediğiniz yol var. Biri işsel yol, biri aşk yolu. Aşk yolunuzun açık olduğunu gözlemliyorum ama işsel yolunuzda bir takım tıkanıklıklar var. E, bu tıkanıklıkları da aslında siz yapıyorsunuz. Blokajlar koyuyorsunuz. E, çünkü neden? Kariyer babında çok yükselmek istiyorsunuz ama inceleyip sık dokurken de bazı blokajları koyuyorsunuz. Bir de etrafınızda nazar enerjisi var. Bu nazar enerjisi için de lütfen ama lütfen, ben de çok uzun zamandır videolarımda e, yakmıyorum ama e, şifa çalışmalarımda mutlaka yakıyorum. Bakın defne yaprağı tütsüsü mutlaka yapın. E, çünkü üzerinizde çok fazla dişil ve eril enerjilerin üzerinde çok fazla kasvet ve e, olumsuz enerjiler var. Nazar enerjisi var. İşsel olarak açılmak adına ya da e, ilişki konusunda tıkanık yolları açmak adına lütfen defne yaprağı tütsüsü bereketinizi, nasibinizi, para gücünüzü sağlamak adına yapın. E, sağlık içinde çok e, güçlü bir silah. Bunu daha önce de defalarca söylemiştim canlarım. E, şurada eril ve dişil enerjisinin kucaklaştığını gözlemliyorum. O kadar çok kucaklaşmışlar, yani o kadar çok e, birbirlerinin gözlerinin içine bakarak kucaklaşmışlar. O kadar candan kucaklaşmışlar ki anlatamam size. E, çok net olarak ortaya çıkmış. Özellikle de e, dişil enerjisinin böyle e, otuz iki tane dişi gözüküyor. Gülmüş, çok mutlu olmuş. Çünkü sevdiği adam bütün hatalarını ardında bırakıp güçlü bir şekilde ona sarılmış. İlişkisine dört elle sarılmış. Yani şu anda ilişkisiyle alakalı muallakta ve muammada olan, ilişkileri askıda kalan, ilişkilerinde zorlu bir dönem içerisinde olanlar, özellikle evliliklerinde sıkıntı ve problemler yaşayanlar tekrar bir kucaklaşma ile ilişkilerini iyileştirecekler mutlaka. Şurada kocaman bir balık çıkmış ama balığa göz diken, etrafı kalabalık çünkü balığın, balığa göz diken birçok insan var. Yani nasibinizi ve kısmetinizi çalmak isteyen insanlar var. Özellikle de şunu söylemek istiyorum. Ee, uzun boylu, ince, zayıf e, bir dişil enerjisi var. Hani bu tabir çok hoş değil ama e, bu kişinin cadı olduğunu söyleyebilirim. Yani e, bu balığı almaya çalışıyor. Çok uyanık, çok kurnaz zannediyor kendini. Başkalarının nasibine göz dikiyor. Yani senin nasibine göz dikiyor. Uzun boylu, zayıf, ince bir şahıstan uzak dur.
Mutlaka kim olduğunu idrak edeceksindir. İşle alakalı olabilir, arkadaş dost çevrende olabilir. Senin nasibini ve kısmetini çalmak istiyor. Ona bu e, cesareti veren kişi sensin ya da bu yolları açan kişi sensin. E, bunu mutlaka koruma ve teminat altına almak zorundasın. Aksi takdirde nasibini ve kısmetini bir başkası kapıp gidecek. Buna müsaade etmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Bir tren var, bir yolcu, beklenen biri var. E, beklenen biri uzaklarda, bu bir hasret olabilir, bu bir aşk hasreti, aşk özlemi olabilir ya da bu bir aile özlemi olabilir. Trenle yolculuk edip sevdiğiniz kişiye e, kenetleneceksiniz. Yani bir yolculuk var, bir yolcunuz var. E, trenle geliyor. Tabii ki de bu sadece telvede görünen, e, uçakla gelir, otobüsle gelir, yaya gelir bilemeyiz ama beklenen kişi gelecek ve bu hasret bitecek, bilginiz olsun canlarım. Kocaman bir fil çıkmış. Çok büyük bir kısmettir fil, nasiptir. E, hane içerisine nasip ve kısmet doğuracak ama senin e, gözyaşların çok fazla aşikar ortada telvede. Bir şeye canın çok fazla sıkılmış, bir şeye çok fazla endişelenmişsin. Muhtemelen e, korku ve kaygı görüyorum çünkü etrafında. Duru göre enerjimde de bunu hissedebiliyorum. Muhtemelen ilişkinle alakalı e, herhangi bir sıkıntı ya da bir hikayenin ortasında yapayalnız kalmışsın. Bu duygusal bağlantı da ya da duygusal travma da sana e, yürekten bir acı vermiş ve gözyaşlarına kapılmışsın. Ama gözyaşlarını sil, e, çünkü yaşadığın hadise ve olay ne olursa olsun temize çıkacak mutlaka. Bu kavuşma da olabilir canlarım. Hemen fincan tabağımıza odaklanıyoruz. Bakın iki yol tekrar burada çıktı. E, iki yolun ikisi de temiz ama e, iş yolunda biraz sıkıntı var. Çok az bir şey sıkıntı var. Aslında yaşadığın sıkıntıların çoğu gitmiş, azı kalmış diyebilirim. Bir silah var. Çok net olarak belli silah. E, bir haber alacaksın, sesli bir haber alacaksın. Bu haber seni biraz kendine getirecek ve silahın hemen altında ev var. Yani e, hanede de ses getirecek bu haber. E, sesli bir haber çünkü herkesin duyabileceği bir haber. Belki bir dedikodu, belki bir asparagas haber ama e, çok olumlu ve güzel bir haber olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü etrafında e, çok fazla köpek var, çok fazla e, dikenli teller var. E, muhtemelen de çok iç açıcı bir haber olacağını düşünmüyorum ama inşallah kötü bir haber değildir. Ses getirecek bir haber diyelim. E, zirveye odaklandığını gözlemliyorum. Kariyer babında zirvedesin ama e, kendini çok fazla yetersiz buluyorsun. Çünkü kendine olan güvenini yitirmişsin. Neden? İlişkinle alakalı ikili ilişkilerde sıkıntılar yaşıyorsun. Adaptasyon eksikliği yaşadığın için de kendine olan özgüvenini yitirmişsin. Yani kendini kapatmışsın bir e, karanlığa. E, kara kara düşünüyorsun. İşe gidip geliyorsun, kariyer yapmak istiyorsun ama durgun ve durağan bir dönemdesin. Kendini çok fazla ön plana taşıyamıyorsun. Bu da sana çok büyük kayıplar getirir gelecek adına. Bunu dengede tutmak gerekiyor canlarım. E, şurada son olarak şunu söyleyeceğim. Bir kalp var. Kalbin içinde de eril ve dişil enerjisi var. Özellikle de B harfi var. Adında ya da soyadında B harfi olanlarda Çok yakın bir zamanda muhtemelen bir ya da iki hafta içerisinde kavuşma olacak. Adında ya da, ya da soyadında B harfi olanlar. Aynı zamanda son olarak şuraya ay doğmuş. Hane içerisine ay doğacak ama yaşadığınız sıkıntılar ve travmalar, geçmişle alakalı atalarınızdan kalan bir takım olumsuz enerjiler sizin yaşamsal standartlarınızı zorluyor. Artık bilinçaltınızı ve zihninizi değiştirin. E, umuda yolculuk yapan düşüncelere kapılın ki geleceğiniz hem ilişki konusunda doğru yönü bulsun hem de hak ettiğiniz mutluluğa ulaşın canlarım. Çünkü siz gerçekten değerlisiniz. E, değerli olduğunuzu karşınızdaki insana belli ettiğiniz süre içerisinde her zaman da o değeri kendiniz alacaksınız mutlaka karşı taraftan. Bunu sakın unutmayın. Ne diyor, ne diyoruz? Ben çok değerliyim. E, değerli olduğum için aklımdaki kişi ya da ailem ya da etrafımdaki insanlar her zaman bana değerli olduğumu hissettirmek zorunda. Umarım anlatabilmişimdir. Bütünün en yüce hayrına aldım, kabul ettim, şükürler olsun oldu bile demeniz yeterli canlarım. Çok çok öpüyorum. Kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın bir tanelerim.